beş bin yüz on beş fitteyim ve hala çıkıyorum. Bunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Böyle bir ağaç olamaz gerçekten. Aha, <laughs> abi Türk müsünüz? <laughs> Ben ömrümde böyle virajlarda sürmedim. Son dokuz dakika. Aktif ayı bölgesi. altı fit yüksek. altı bin fit yüksekliğe çıktım. Hayatımda ilk defa gördüğüm böcek türleri üzerime Bunların hepsi sizin için. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi arabadan başlıyoruz. Bunun için üzgünüm ama bugün muazzam bir olay yapacağız. Dünyanın en büyük ağacını görmeye gidiyoruz. Car camping yapacağım. Arabada kalacağım, arabada uyuyacağım. Bütün ekipmanlarımı, her şeyimi aldım. Şimdi saat on kırk beş. Ben oraya vardığımda şöyle oraya direkt oraya gitmeyeceğim. Çünkü gece üç dört saat yol gideceğim. Oraya yakın bir şehirde böyle güvenli bir bölge bulup orada uyuyacağım. Sonra sabah erken kalkıp şöyle yarım saat kırk dakika bir saat gidip direkt oraya gideceğim. Neyse buradan yola çıkıyoruz. Şuradan şöyle geleceğiz geleceğiz geleceğiz. Burada küçük bir şehirde Planet Fitness var. Benim ona üyeliğim var ve orası yedi yirmi dört açık. Onun önünde bir yere park edip uyumayı düşünüyorum. Yolumuz açık olsun. iki yüz mile gideceğiz.
Ajá. A comer. Dame la comida buena, chicharrones, papita frita. Dame un bistec de cerdo, frijoles negros, comida rica. Dame la comida buena, chicharrones, papita frita. Dame un bistec de cerdo,
Daha ne olsun be? Daha ne olsun? Yani şimdi insan biraz ürkmüyor mu? Ürküyor açıkçası. Hafiften bir içimde böyle bir tabii ki ürkme gibi bir şey oluyor. Sonuçta tek başına bilmediğim bir ülkede, bilmediğim bir yere gidip kamp yapıp bilmediğim bir yerleri gezeceksin. Orada arabada başına her türlü şey gelebilir. Yani bin bir çeşit senaryo var. Bunlar aklıma gelmiyor mu? Geliyor. Elbette geliyor. Sınırları böyle zorladıkça çeper genişliyor. O çeperi genişletmek gerekiyor. Yani genişletmezsek böyle biraz şey oluyor. Hep bir sınırlarımız oluyor. Hep böyle yaptığımız şeyler kısıtlı oluyor yani. Bakalım başımıza neler <laughs> gelecek. İnşallah bir şey gelmez. İnşallah kazasız belasız gider geliriz. Abone olmayı unutmayın yahu. Abone olun şuradan bir yerden. Şuradan, şuradan, şuradan. Nereden bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, o bahsettiğim yere geldim şu an. Böyle Planet Fitness. Şöyle spor salonunun direkt önüne park ettim. Burada hemen yatağımı sereceğim. Biraz yoruldum tabii, üç saat yol geldim. Burada hemen yatağı serip uyuyacağım arkadaşlar. Duşu aldım, kendime geldim ya. Vallahi kendime geldim. Şimdi istikamet tabii ki dünyanın en büyük ağacı. Hello everybody. Hello arkadaşlar, geldik. Şimdi Starbucks buradaymış. Hemen gidelim bir Starbucks'tan bir kahvemizi alalım. Ya buralar bu arada öyle bir sıcak var ki. Yani bu ne ya? Adana, Adana. Bak ben Adanalıyım. Gerçekten burası şu an Adana yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar.
Yanıyorlar varanda. Benzinimizi alıyoruz. Benzinimizi aldık. Ya kadın yanlışlıkla iki tane anlamış. Ben şu chicken breakfast sandviçten bir tane söylemiştim. Kadın iki tane anlamış. Bana iki tane verdi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Sequoia National Park'a doğru gidiyoruz. Gerçekten dünyanın en büyük ağacı. Çok fazla büyükmüş. Orada bayağı büyük bir ağaç var. Yani çok fazla büyük ağaç var. Konuşamadım da. <laughs> Çok fazla büyük ağaç var. Zaten Sequoia ağaçları haddinden büyük oluyor. Çok garip bir bilgi vereceğim şu an. Dünyanın en uzun ağacı o da Sequoia Park'ta. Ama ona yaklaşmak yasak. Eğer ona yaklaşırsan altı ay hapis cezası artı belirli bir para cezası kesiyorlar. Yani düşünün, altı ay hapis cezası var. Demek ki daha önce ne kadar böyle yaklaşıp zarar verdilerse ağaca, adamlar yani ağaca bir şey olmasın diye ağaca yaklaşana hapis cezası veriyorlar. <laughs> Güzel olay aslında. Adamlar doğayı koruyor. Şu an gideceğim ağacın da etrafını böyle çevirmişler. Ama yaklaşabiliyorsun, bakabiliyorsun, görebiliyorsun. Zaten göreceğiz, beraber gideceğiz. General Sherman Tree. Yani Selamlar selamlar. Çöl sıcağından merhaba. Bakın bir tabela gördüm. Durmak istedim.
Bakın burada böyle bir tabela var. Diyor ki ayı diyor arabaların içine girebiliyor. Dikkatli olun diyor. Yani burada gerçekten bayağı ayı var. Dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmak gerekiyor. on iki mil ama kırk dakika. Çünkü yola bakın. Abi dön dön kelebek başım döndü. Dön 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 dön. Oğlum ne acayip bir yol ya. <laughs> Hacılar bakın üç bin sekiz yüz fite kadar geldik. Daha demin iki binlerdeydik. Görüyorsunuz değil mi? Geldiğim yola bakar mısınız ya? Lütfen bakın şu geldiğim yolun virajlarına bakın. Ya abi böyle virajlar olamaz. Ben ömrümde böyle virajlarda sürmedim. Yani dağa nasıl tırmanıyorsunuz? Bakın dağa tırmanıyoruz ya burada. Şu dünyanın en büyük <laughs> ağacını görmek için şu yaşadığım şeylere bakar mısınız? Bunların hepsi sizin için. <laughs> Zirveye çıktıkça doğa mükemmel gerçekten. Buralar biraz yanmış ama süper. beş bin yüz on beş fitteyim ve hala çıkıyorum. Abi deniz seviyesinden <laughs> başladım ben bu yolculuğa. beş bin fit çıktım lan, böyle bir şey olabilir mi? Everest'e mi çıkıyoruz? Bir yerde durdum. Güzel bir mola yeri. Kahve var yazıyordu. Canım kahve istedi ama kahve yok abi. Yani Sequoia Cafe diye bir mekandı. Yolda çok güzel bir yer gördüm ve size göstermek istedim arkadaşlar. Şurada yani ayı balık avlama yeri yani bu. Arkadaşlar şimdi e, National Park'a giriş için bilet aldım. otuz beş dolar aldılar. Bir haftalık giriş otuz beş dolarmış. Bir günlük de otuz beş dolarmış. Bir haftalık da otuz beş dolarmış. Ee, bir haftalık aldım ben de zaten <laughs> yani. Oğlum bulutlara geldik. Bulutlara geldik. <laughs> Çok değişik bir yapı gördüm. Hemen durmak istedim. Burada Tünel Rock diye bir şey var. Böyle bir kayanın altından tünel var. Çok acayip kaya. Kaya sanki böyle tünelin üstü tünel yapmış böyle. Bak gösteriyorum hemen. Bakın şöyle şu şekilde.
Şu tır niye buraya girmiş böyle bu şekilde kalmış anlamadım. Ve hala on beş dakika yolum var arkadaşlar. Hala on beş dakika yol gitmem <laughs> gerekiyor. Arkadaşlar çok acayip bir manzaranın karşısındayım şu an. Yani belki de kırk dakikadır yol, yol gidiyorum, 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 gidiyorum. Hep böyle çıkıyorum, yukarı çıktım. Yani totalde beş bin dört yüz fit falan çıktım. Şu gördüğüm manzaraya bakar mısın? Buranın basıncı bayağı böyle kulaklarımda hissediliyor yani. Ve mükemmel. Mükemmel bir yer. Güzel ya, muazzam. Tamamen doğayla iç içe. Abi şu ağaçların büyüklüğüne bakar mısınız ya? Gerçekten bak, gövdeye bak. Arkadaşlar şöyle bir olay var. Doğadasınız ya. Yani bunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Yani o an ayı gelse yese hakkıdır abi. Onun oradasın şu an. Onun ortamındayız <laughs> yani, anladın mı? Sinekler ısırıyor. Böyle değişik, hayatımda ilk defa gördüğüm böcek türleri üzerime kondu. Acayip bir histi, kötüydü. <laughs> Ama şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? Şurada fotoğraf çekildim zaten. Bunu kapak resmi yapacağım. Şu ağaca bak. Şimdi arkadaşlar en büyük ağaca gelmek üzereyiz. Son dokuz dakika. Pes etmiyoruz. altı bin fit yüksekliğe çıktım. Arkadaşlar sonunda geldik. Bu kamera gitme gitme burada dur. Sonunda geldik. Şimdi arabayı şuraya park ettim. Bakın arabayı şuraya koydum, tamam mı? Şuradan herhalde biraz yol yürümemiz gerekiyor o ağaca gitmek için. Ve az önce bir tabela gördüm. Tabelada ne yazıyor biliyor musun? Aktif ayı bölgesi. Lütfen dikkat yazıyor. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Umarım bir şey olmaz. Ve evet. İşte o ağacın giriş yeri burası. Zaten bayağı kalabalık. Herkes buraya onu görmeye gelmiş. Şöyle göstereyim. Bakın bayağı insan var burada. Ve biz şu an buradayız. Ağaç buradaymış. Yüksek ihtimalle şöyle gidip sola döneceğiz.
¡A comer!
Ve
Dame la comida buena, chicharrones, papita frita. Dame un bistec de cerdo, frijoles negros, comida rica. Dame la comida buena, chicharrones, papita
bakın iki yüz altı fit yüksekliği varmış. Ağacın iki yüz altı fit yüksekliği varmış. altmış iki metre ve bayağı geniş bir ağaç. Bakalım. Bayağı kişi dönüyor.
Oo, dönüş yokuş çıkacağız abi. Ama heyecanlıyım. Orada biraz vakit geçirmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu bir önceki videoda da böyle olmuştu bak. O zaman da bir koya yürümüştük. Zaten <laughs> yürüdüğümüz koy da çıplaklar kampıydı. Yine böyle yürüyoruz. Bayağı yürüyoruz. Adam daha değil mi? Herkes nefes nefes abi, görmen lazım yani. Birazdan herhalde tıkanacağız biz de. Şu an yokuş aşağı hissetmiyorum. <laughs> İstediğim kadar. Aa bak bu yol böyle dönüyor. Şurada bir kestirme var. Ben de kestirmeden mi gitsem acaba? Düşünsenize bu ağacı nasıl keşfetmişlerdir acaba? Yani helikopterle, yüksek ihtimalle helikopterle giderken falan keşfetmişlerdir. Yani çok uzun bir ağaç görmüşlerdir. Sonra gidip incelemek istemişlerdir falan filan. Yani ben öyle <laughs> tahmin ediyorum. Bakalım. Oksijen gerçekten insana bayağı iyi geliyor. Yani bir de ben doğanın iyileştirici gücüne gerçekten inanıyorum. Yani o yüzden şu an daha huzurlu hissediyorum. Daha bir böyle ne bileyim daha rahat. İnsan bir rahatlıyor, güzel oluyor. Ha, ağaç orada herhalde. Sanırım orada. Baksanıza kalabalığa. Arkadaşlar bakın sanki gördüm. Sanki gördüm. Gidelim ve yakından görelim. Gidelim ve yakından görelim. Ama sanki gördüm. Abi çok büyük ağaçlar. Benim bildiğim normal ağaç şudur yani. Şudur abi yani. Budur. Ağaç dediğin budur. Peki bu nedir? Şimdi göreceğiz. Şuranın güzelliğine bakın ya. Ağaca güneş vurduğunda şu şekilde çok güzel bir turunculuk yaratıyor ve mükemmel duruyor. Bakın mesela bu ağaç da sekoya ağacı. Aralarda böyle var. Mesela bak şurada bir, iki, üç, dört zaten çok kolay sayabiliyorsunuz çünkü aşırı büyükler. Şimdi en büyüğüne gidiyoruz. Evet arkadaşlar, dünyanın en büyük ağacına gelmek üzereyiz. Arkadaşlar olamaz böyle bir şey. Böyle bir ağaç olamaz. Şuna bakar mısınız? Oh my god. Merhaba arkadaşlar. Bugün burada bir aileyle tanıştım. Çok muhteşem insanlar ve e, Christian hocam.
Christian from Germany. Sven from Germany. Christina. Christine from
Nice to meet you. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok tatlı bir aileyle tanıştım. Çok inanılmaz iyiler. Buraya tatile gelmişler. Sequoia'yı görmek, yani burayı görmek için gelmişler. Ama şu ağacın güzelliğine bir bakar mısınız? Gerçekten böyle bir güzellik olamaz.
Şu an dünyanın en büyük ağacının yanındayım. Ve şu an size iki tane ağaç göstereceğim. <laughs> Ve ortasında da o ağaç var. Hazır mısınız? Abi bunlar da ağaç, bu da ağaç. Böyle bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, şu ağacın güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten. Oha. <laughs> Abi Türk müsünüz?
Türküz Türküz.
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz.
Buradayız, merhaba.
Şu an her yerdeyiz yani gerçekten.
Tabii ki de.
Arkadaşlar bu kesinlikle kurgu değil. <laughs>
<laughs> Bilerek burada buluşmadık.
Az önce tan
Çok iyi oynuyorsunuz ama.
<laughs> Az önce tanıştık.
Kesinlikle. Daha tanışmadık.
<laughs> Böyle İbrahim benim adım bu arada.
İsminizi bile bilmiyoruz.
Çok çok memnun oldum.
İbrahim Berkay. Memnun oldum.
Camila.
Çok memnun oldum.
Çok memnun.
Şans eseri karşılaştık ve e, söyledikleri Türkçe kelime de şuydu. Anam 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 kelimesi. <laughs> Bir baktım sağdan birisi anam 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 diyor.
Ben bu deyimi biliyorum <laughs> deyip hemen.
<laughs> Ben dedim ki ben bunu biliyorum. <laughs>
Anam anam biz de kullanırız bunu.
Aynen.
Çok dikkatli olmamız lazım.
Evet, kesinlikle.
Başka şey söyleseydik.
Kesin.
<laughs>
Dünyanın öbür ucunda.
<laughs> Bazen oluyor.
Evet.
Anlamı da yani expression olarak söylüyorum. Tabii bizde de var.
E, aslen nerelisiniz abi bu arada? Yani evet, wow, zaten bir İtalyan tarafınız var ya.
Ee, yarı yarıya Türk İtalyan, Türk tarafı yok. <laughs> Biraz böyle şey gibi oldu.
<laughs> Bunları da konuk ettik böyle bu şekilde.
Çok memnun olduk. Kanalınıza teşrif ettik.
Gerçekten çok güzel dostluklar edindim ve bunu bu ağacın kenarında edindim. Dünyanın en büyük ağacını görmeye gelip burada böyle insanlarla tanışmak çok hoştu. Güzel bir deneyimdi. İnsanlar böyle fotoğraf çekiliyorlar. Ben de sıraya girdim. Birinden fotoğrafımı çekmesini rica edeceğim. Şöyle şu şekilde göstereyim. Böyle bir kuyruk var. Bence böyle dünyada farklı farklı yerlere gitmenin, böyle gezmenin yani kattığı en büyük şey ne oluyor biliyor musunuz? Çok farklı insanlar tanıyorsunuz, yeni hayatlar görüyorsunuz, bambaşka yerler keşfediyorsunuz ve gerçekten bu dünyanın ne kadar büyük olduğunu hatırlıyorsunuz diyeyim. Biliyorsunuz ama bunu arada hatırlamak gerekiyor gerçekten. Ve yani yalnız veya başkalarıyla veya arkadaşlarınızla, dostlarınızla hiç fark etmiyor. Yeni yerler keşfetmek her zaman çok güzel. Şu an size şu an General Sherman Tree'den veda ediyorum. Bu video da bu şekildeydi. Kendinize çok dikkat edin. Bu video da burada bitiyor. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.